Bayım lütfen, lütfen benim boyumu uzat. Karımın yanında kısa görünmek istemiyorum.
Abla! A- abla şuna baksana. Çok güzel bir elbise. Değil mi? Ne yapıyorsun? Neden bütün ayakkabılarını topluyorsun?
Aa, anladım. Sanırım Divakar'ın yanına taşınmak için acele ediyor. Bu yüzden toparlanmaya başladı.
Sen iyi misin? Bunun için çok zamanın var. Düğün öncesi pek çok tören olacak. Hepsi bitince buradan gideceksin. Şimdiden toparlanmayı bırak bence.
Her gün bizi görmeye geleceğine söz verdi, değil mi?
Konuşmanızı bitirdiniz mi? Şi, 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 şimdi ben konuşabilir miyim? Öncelikle toparlandığım falan yok.
Öyleyse neden ayakkabılarını topluyorsun?
Çünkü bundan sonra yüksek topuklu giymeyeceğim.
Ne? Ama neden?
Çünkü... Çünkü bundan sonra bu, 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 bu ayakkabıları giyeceğim.
Topuksuz. Ama sen yüksek topuklu seversin. Şimdi de bunlara mı merak sardın? Üstelik bunların hiç topuğu yok.
Aditi, yüksek topuklu a- a- ayakkabılar ayaklarımı ağrıtıyor. Bileğimin burkulmasından korkuyorum. Artık topuklu giymeyeceğim.
Sen topukluyu seversin. Ne oldu da şimdi böyle...
Neden onu sorguluyorsun? Thapki çok yakında evlenecek.
Anne, ablam bütün ayakkabılarını topladı ama.
Evet, bunu görüyorum. Bunu Divakar mı hediye etti?
Güzel değil mi anne? Ayrıca çok da rahat. Gereksiz yere kendime eziyet etmişim ben.
Kızım, bu çocukla mutlu olabilecek misin?
Evet anne. Divakar iyi bir çocuk.
Evet kızım ama çocuğun boyu...
Ne olmuş anne? Herkes kızlarla erkekler eşit olmalıdır diyor, değil mi? O halde boy konusunda da bir eşitlik olmalı. Kızlar o yönden eksikler. Ama anne, ben gerçekten şanslıyım. İkimizin boyu aynı sayılır. Daima birlikte yürüyeceğiz. Daima eşit olacağız. Gerçekten.
Thapki kızım, düğün elbisen geldi.
Anne, düğün elbisem gelmiş bakalım.
Tamam kızım.
Siz de gelin.
Hı, hadi.
Abla, Thapki ablam bunu yine çözdü.
Evet Bay Sharma, benim Krishna Kant. Durum gerçekten acil. Düğün yarın. Hemen iki eleman gönderin. Tamam, teşekkürler.
Anne, şuna bak. Bu çok güzel. Ama bu çok pahalı olmalı.
Damadın anne ve babası seçti. Özellikle senin için.
Ama neden bu kadar çok para harcamışlar ki?
Kızım, beğendiysen yeterli. Gerisini boş ver. Bu elbise ancak sen giydiğin zaman güzel görünecektir.
Ama yine de baba, Divakar'ın ailesi neden bu kadar para harcadı ki? Yani a- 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 annemle sen itiraz etmediniz mi?
Seçimi onlar yaptı. Ama parasını babam ödedi.
Aditi!
Baba, senin parasını öderken gördüm.
Baba? Sen, sen mi aldın? Baba, faturayı senin ödemeni mi istediler? Doğruyu söyle anne. Sizin ödemenizi mi istediler?
Tatlım, bunu onlar istemedi. Ben sadece...
Öyleyse neden siz ödediniz? Buna ne kadar verdiğini söyler misin baba?
Bak kızım, bu elbiseye verdiğim para senin gülümsemenin yanında değersiz.
Doğduğun günden bu yana bu eve saçtığın neşe ve mutluluk, bu evden ayrıldığında geride bırakacağın güzel anıların yanında bu elbisenin ya da diğer şeylerin bir değeri yok. Gözlerime bak. Gözyaşlarıma. Bunlar mutluluk gözyaşları. Bunların yanında kızım. Hiçbir şey daha değerli olamaz. İnan bana. Evet, bu kadar yeterli. Beni dinle. Artık ağlama. Ağlamak yok. O gelinliği giydiğinde çok güzel bir gelin olacaksın. Bu dünyada hiç kimsenin görmediği kadar güzel bir gelin.
Ama baba, bunca parayı nereden buldun?
Düğünün için hazırlıklara uzun zaman önce başladık. Biraz birikimimiz vardı. İşte o parayı kullanıyoruz. Ayrıca Dubai'deki kardeşin evleneceğin haberini alır almaz katkıda bulunmak için hesabıma derhal bir miktar para gönderdi. Bu sayede kızım, düğününde hiçbir şeyin eksik olmaması gerektiğini söyledi. Tamam mı?
Ama baba, Varun buraya ne zaman dönecek?
Kızım, Varun gelmek istiyor ama hiç de kolay değil. Hindistan'a gelmek için iki ay öncesinden şirketinden izin alması gerektiğini söyledi. Yani anında izin vermiyorlarmış.
Yani baba, kardeşim Varun düğünüme katılamayacak mı?
Onun çalışması gerek. Anlaman lazım. Yine de izin almaya çalışmasını söylerim. Sen merak etme. Tamam mı? Hadi bakalım, herkes iş başına. Zaten çok geciktik. Hadi.
Bir liste yaptım baba. Bizim ona göz atmamız gerek.
Güzel. Git getir. Benim de Bay Sharma'yı aramam gerekiyor. Evet Bay Sadanant. Çiçekler ne oldu? Bize kadife çiçekleri gerek. Evet, canlı çiçekler. Tamam tamam. Görüşürüz. Bunlarla uğraşılmıyor.
Thapki'ye birikimimizle ilgili neden yalan söyledin?
Varun ne zaman para gönderdi? Kendisi zar zor geçinirken nasıl para gönderebilir?
Beni dinle. Kızımızı strese sokmamalıyız buna.
Nasıl yapacağız? Şimdiden dünyanın parasını harcadık. Damadın masraflarını nasıl karşılayacağız?
Bir şekilde hallederiz canım. Sen kızının bu mutluluğunun tadını çıkarmaya bak. Tamam, Tanrı yanımızda. Kızının evliliği yolunda gidecektir, bundan eminim.
Oho, oho.
Ben birazdan dönerim.
Tamam. Anne, baksana. Ablam nişanlısıyla konuşmak için beni ve Şub'u bırakıp gitti. <laughs>
<laughs>